Selam arkadaşlar. Hazırladığım videolar içinde yeni bir bölüm oluşturdum. Kariyerimden notlar. Bu bölümde size iş hayatından kesitler sunacağım. İlk videomda endüstri mühendisliği ile ilgiliydi. Endüstri mühendisleri hangi alanlarda çalışır, hangi bölümlerde hangi işleri yapar? Bunları kendi tecrübelerime göre anlatmaya çalıştım. Kanalımdaki videolar içinde bu videoyu da bulup izleyebilirsiniz. İkinci videoda yine iş hayatıyla alakalı. Bu sefer de iktisat ve işletme mezunlarının hangi alanlarda çalıştığını kendi dilim döndüğünce size anlatmaya çalışacağım. İşletme ve iktisat hakkında merak ettiklerinizi yorumlar bölümünde sorabilirsiniz. Hakim olduğum bir konuysa seve seve yardımcı olmaya çalışırım. Merak ettiğiniz diğer meslekler konusunda da yine yorumlar bölümüne sorularınızı bırakabilirsiniz. Hazırsanız haydi başlayalım. Satış bölümüyle başlayalım arkadaşlar. Satış bölümünün amacı nedir? Yapabileceği maksimum satışı yapmaktır. Ama nasıl? Kendisine verilen kar hedefini bozmadan ona ulaşarak. Yoksa düşük fiyatlarla satarsınız. Önemli olan kar marjını da bozmadan satabilmektir. Peki bunu yapmak için iki önemli sorunu var. Birincisi nasıl satacak? İşte satış network'ü, satış ağı nasıl olacak? Bayilerle mi satacak? İnternetten mi satacak? Direkt mi satacak? Bunların kararını verilmesi lazım. O sektöre göre, rekabete göre, duruma göre, ülkeye göre, markete göre bunları değerlendirmesi lazım. İkincisi de hangi ürünü hangi zamanda kaç tane satacak? Yani geleceğe dair satış beklentileri, satış tahminleri. Bunları doğru vermesi lazım ki her şey doğru yürüsün. Böyle bir şey üretiyorsunuz. Bunun bir sürü rengi var. Piyasa, müşteri bunun yeşil rengine daha çok talep gösteriyor. Siz bunun satış tahminlerinde yeşili değil de kırmızıyı ön plana çıkarıp kırmızının adetini çok gösterirseniz ona göre üretim yapılır. Elinizde aynı üründen, şişeden olmasına rağmen müşterinin istemediği renkte stoğunuz olduğu için satamazsınız ya da daha az satarsınız. O yüzden satış bölümünün yaptığı tahminler çok çok önemlidir. Benim çalıştığım şirketlerde gördüğüm satış bölümü farklı meslek gruplarından oluşuyor.
Ama ağırlık işletmecilerde diyebilirim. İkinci bahsedeceğim bölüm pazarlama bölümü. İki tane odaklandığı konu var arkadaşlar. Bir tanesi ne satacak şirket? İkincisi de hangi koşullarda satacak? Şimdi bir ne satacak dediğimde ana ürün olarak değerlendirebiliriz ya da alt kırılımda modeller olarak değerlendirebiliriz. Bunu belirlemek son derece önemli. Çok ciddi bir pazar araştırması gerekiyor. Ciddi bir çalışma gerektiriyor. Bunu yapmadan hata yapılır. Dolayısıyla analiz yeteneğinin çok iyi olması lazım pazarlama bölümünün. İkincisi de hangi kriterlerde satacağım? İşte fiyatım ne olacak? Mesela en önemli kriter fiyat. Bazı dönemlerde biliyorsunuz şirketler işte indirim yapar, kampanya yapar. Duruma göre, piyasanın durumuna göre. Fiyatlama stratejisi birinci konu burada. İkincisi hangi kampanyaları yapacağım? Hangi reklamları yapacağım? Bunlar da pazarlamanın önemli konularından. Pazarlama bölümünde çalışanlar genelde işletme mezunları ya da işletmede yüksek lisans yapmış kişiler. Bunun yanında istatistik mezunları, matematik mezunları, reklamcılık mezunları da pazarlama bölümünde çalışabilir. Mali işler bölümü neredeyse tüm şirketlerde olmazsa olmaz bir bölüm. Adından da anlaşılacağı üzere parasal aktivitelerin tamamının geçtiği bölüm arkadaşlar. Şimdi burada da ilk olarak muhasebeyi düşünelim. Muhasebe bölümünün temel amacı nedir? Yasal gerekliliklere uygun olarak uygun muhasebe hesaplarına uygun harcamaların ya da gelirlerin işlenmesidir. Burada yasal gereklilik cümlesinin altını özellikle çizmek istiyorum. Çünkü hesaplarda yapılan çok küçük hatalar devlet tarafından yapılan vergi denetimlerinde tespit edilirse şirkete çok büyük parasal cezalara sebep olabiliyor. Bu sebeple yapılan küçük işlemler bile muhasebe kayıtlarında çok çok önemlidir. Bir de tabii filmlerde ve de dizilerde gördüğün replik vardır. İşine son verilerine muhasebeye git hesabını kessinler diye. Gerçi artık bu pek geçerli değil çünkü her şey online banka üzerinden gerçekleşiyor çok büyük oranda şirketlerde. Yani diyeceğim muhasebenin bir diğer görevi de ödemeleri gerçekleştirmesidir. Bu nedir? Hem çalışanlarına ödeme hem de aldığı mallara karşılık ya da aldığı hizmetlere karşılık firmalara yapılan ödemeler. Doğruyu söylemek gerekirse muhasebe işin mutfağıdır ama işin içine girdikten sonra çoğu kişi pek sevmez. Çünkü rutin bir iştir. Özellikle yeni mezunların bu mutfaktan geçmesi şiddetle tavsiye edilir. İktisat bölümü mezunları muhasebe bölümlerinde çalışır. Bunun dışında muhasebe bölümü mezunları da istihdam edilir. İkinci bahsedeceğim konu maliyet muhasebesi arkadaşlar. Şimdi burada özellikle üretim sektöründe Ay sonlarında ay kapama işlemleri yapılır. Bu nedir? Ay içinde bir sürü hareket olur. İşte üretirsiniz, bir taraftan ürettiklerinizi gönderirsiniz. Bir taraftan içeriye mallar girer, malzemeler girer. Bunlar üretimde kullanılır. Stokta bir kısmı kalır. İşte bunların hepsinin aslında ay sonuna kadar parasal değerleri yoktur sistemde. Sadece adetsel olarak geçerlidir. Ay sonlarında yapılan işlemle işte bir düğmeye basılır. Hepsi hangi sistemi kullanıyorsanız bu hareketlerle karşılığındaki fiyatlar eşleşirler ve parasal değerler oluşur. Buradan ne çıkar? İşte geliriniz çıkar. Kaç tane ürün ürettiniz, kaç tanesini sattınız? İşte o eşleşen fiyatlarla toplam geliriniz oluşur. İşte elde kalan malzemelerle o ay sonundaki stoğunuz oluşur. Maliyet için ne kadar işçilik kullandınız, işçilik saatleriyle paralar eşleşir, oradan işçilik maliyetiniz oluşur. Malzeme fiyatlarıyla malzemeler, kullanılan malzemeler eşleşir adetleri. Oradan malzeme maliyeti oluşur. Böyle böyle bunların hepsi uygun hesaplara giderler ve parasal değerlere dönüşür. Bu işlerde de genelde iktisat ve işletme mezunları çalışır ama iktisatçılar daha ağırlıklıdır diyebilirim. Önemli bir konudur. Üçüncü olarak çok çok kritik bir bölüm raporlama bölümü arkadaşlar. Raporlama bölümü ne yapar aslında? Çeyrekler bazında, yani 3 aylık dönemler bazında şirketin karnesini hazırlar. Karne nedir arkadaşlar? Finansal tablolardır. Bunlar da nedir? Birincisi kar zarar tablosu, ikincisi bilanço, üçüncüsü de nakit akışı. Kar zarar tablolarında satır satır maddeler vardır. O satırlarında muhasebe hesaplarında hangi hesaplardan besleneceği bellidir. İşte örneğin yıl sonu geldi. Tüm yılla ilgili o kalemdeki hesapların toplamı değerlendirilir. O kalemin o satırın sonuna yazılır. Adı üstünde kar zarar tablosu nedir? Gelirlerinizden ana hatlarıyla tamamen maliyetinizi, giderlerinizi çıkarırsınız. Dip toplamda acaba kar mı ettiniz, zarar mı ettiniz diye bu ortaya çıkar. Vergi öncesi, vergi sonrası kar vardır. Borsaya açık şirketlerde yatırımcılar özellikle vergi öncesi kâra bakarlar arkadaşlar. Neden? Çünkü vergi sabittir. Vergi öncesi kar da o şirketin aslında performansını gösteriyor. Maliyetlerini azaltmış mı, satışlarını arttırmış mı? Esas önemli olan kısmı bu taraf. Bilanço dediğimizde de aktifler ve pasifler oluyor. Burada da en çok odaklanan konu aslında şirketin sermaye yapısı. Şirketin sermayesi burada görünür. Özellikle yatırımcılar yine bu kaleme odaklanırlar. Bunun dışında da son olarak nakit akış tablosu var.
Buradan da nakit olarak şirketin ne kadar güçlü olup olmadığı anlaşılır. Borsaya açık şirketlerde çok çok kritiktir. Borsadaki hissenin değerine birebir etki eder. Raporlama bölümü de iktisat mezunlarının kalesidir diyebilirim. Bir diğer bahsedeceğim konu da bütçeleme. Şirketlerde genel olarak iki tür bütçe hazırlanır arkadaşlar. Bir tanesi yatırım bütçesi, diğeri de harcama bütçesi. Yatırımlar neyle alakalıdır? Tabii ki çok büyük oranda büyümeyle alakalıdır ya da yenilenmeyle alakalıdır. Üretimse bu yeni fabrika projesi olabilir, yeni makine alımı olabilir, yeni bina kurulumu olabilir. Harcama bütçesi dediğimizde de şirketin yıl içinde gerçekleştireceği aktiviteler neyse bu artık, üretim, hizmet. Bunun için gerekli olan tüm harcamaları ifade eder. Nedir bunlar? İşte işçilik, sarf giderleri, diğer malzemeler, güvenlik, servis, yemek. Şirketlerde neden bütçe bölümü olur ya da bütçeyle ilgilenen kişiler olur? Birincisi bunları doğru analizlerle mantıklı hazırlamak gerekir. İkincisi de bütçe onaylandıktan sonra yıl içinde bunların takibi gerekir ki bu da çok önemli bir konu. Bütçe yerinde gidiyor mu? Aşma var mı? Nerelerde sapma var? Buna göre şirket üst yönetimi çünkü gerekli tedbirleri alır ya da ekstra bir şey olmuştur. Örneğin bizde o ay bir sıçrama olmuştur. Dolayısıyla bu sizin bütçenizi saptırır. Güncelleme gerekir ya da tedbir alınması gerekir. Bu sebeplerle bütçelerin takibi çok çok önemlidir. Genelde de bu işleri iktisat ve işletme mezunları yaparlar. Nakit akışı ya da hazine diyebiliriz. Bu konuyla ilgili çalışanlar var arkadaşlar ya da büyük şirketlerde de müdürlüktür. Ne yaparlar? Adı üstünde hazineyi yönetirler, parayı yönetirler. Nasıl yönetir? İşte yatırım dönemlerinde paraya ihtiyaç varsa, nakite ihtiyaç varsa uygun kredi araştırırlar. Bankalarla anlaşma yaparlar yurt içinden ya da yurt dışından ve o nakiti sağlarlar. Tersi durumda nakit fazlası varsa da bu nakitin nasıl değerlendirileceği konusunda kafa yorarlar ve en iyi getiriyi sağlayacak şekilde parayı değerlendirirler. Bunların dışında ürün maliyeti hesaplama konusu var. Mesela bir ihaleye gireceksiniz. Ürünün size spekleri verildi. Bunun maliyetini bilmeniz lazım ki buna göre fiyat verirsiniz. İşte burada ince bir çalışmayla ürün maliyetinin hesaplanması gerekir. İhale ya da ihale olmak zorunda değil, mevcut koşullarda da ürün maliyetlerinin hesaplanması gerekiyor. Ne için gerekli? Fiyatlama için gerekli. Fizibilite hazırlama konusu var. Bu da önemli.
Özellikle yeni projelerde ya da yeni ürünlerde mutlaka yapılması gereken bir çalışma. Burada da ne yapılır? Tüm girdiler en ince, en hassas noktasına kadar belirlenir ve sisteme girilir. Genelde Excel tabloları kullanılır bu iş için. Bunun sonucunda da o ürün ya da o proje neyse bunun getirisi hesaplanır. Eğer getirisi şirket politikalarına uygunsa devam edilir. Eğer değilse bu proje feasible değildir denerek o projeden vazgeçilir. Bu işte genelde işletme mezunları yaparlar. Benim şimdiye kadar bahsettiklerim özel şirketlerdeki ana konular. Bunun haricinde tabii ki kamuda iktisat ve işletmecilerin ağırlığı yüksektir. Yine özel şirketlerde farklı bölümlerde de çalışma imkanı vardır. Mesela insan kaynakları bölümünde işletmecilerin çalıştığına tanık oldum. Sonuç olarak özelde üretim ve hizmet sektörleri, kamuda birçok farklı şirket, bankalar, sermaye piyasasındaki aracı kurumlar, iktisat ve işletme mezunlarını tercih ederler. Peki tamam, siz karar verdiniz iktisat ya da işletme. Peki hangisi? Siz de merak ettiyseniz açın bakın iş arama sitelerinde. İşletmenin yanında çok büyük oranda iktisat da yazar. İktisatın yanında da mutlaka işletme yazar. Bu durumda ben şöyle bir tavsiyede bulunabilirim. Eğer sayılarla, parasal konularla aranız iyiyse, ben bunlardan sıkılmam, saatlerce hesaplama yapabilirim, bilgisayar başında çalışabilirim diyorsanız iktisat bence sizin için daha uygun. Ben daha dışa dönük bir kişiyim. İletişim becerilerime güveniyorum. İyi satış yaparım, yaratıcıyım, iyi fikirler ortaya koyarım. Özellikle satış ve pazarlama tarafına yönelerek işletmeyi tercih edebilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Başta da dediğim gibi eğer sorularınız varsa lütfen yorumlar bölümüne iletiniz. Umarım her şey dilediğiniz gibi olur. Hoşça kalın.